Herkese merhaba oyunseverler. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta tek hesaplaşma güvenlik merkezi Bo ile bir maç attığım yani anı göstereceğim. Birinciliği göstereceğim. Hafif beleşçilik diyebiliriz buna. Yani çok beleşçilik değil tabii bu. Hı, OyunSever izliyoruz. Artık böyle kısa kısa yapıyorum ya. Güzel oluyor. on dakikalık yapmıyorum. Bu ikisi kavga ediyor. Sos yapı ile şey ama bir aldı. Biraz geç konuştum. Ben neredeyim? Arkadaş oluyoruz. Ya şu tikle arkadaş oluyorum ama durmadan yıkıyor ya. Yine yıkacak değil mi? Ortaya falan salıyorum. Tik var ya. Görüyor hemen. Elim burada otomatik kayıyor. Durmadan öyle oluyor bak. Durmadan ona vuruyorum. Orada elim bayağı kaydı. Aslında iyi de oldu yani. Ulti de olurdum. Şimdi ortaya bir tane daha salıyorum. Hemen cin çakalını yapıyor. Bütün mayınları patlatıyor. Ben indiriyorum onu. Bak. Hepsi değiyor. Hepsi değiyor. Hepsi değdi. Ama oraya yine ben mayın attım. B ile de arkadaşım. Ben hep arkadaşça davranıyorum. Hemen alıyorum. İkisi kavga ederken hemen ben satış yapıyorum. Ve bunu da böyle alıyorum yani. Böyle kısa kısa. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.